Arkadaşlar, OpenYTO kanalından herkese merhabalar. Bugünkü derste maskelemenin ne olduğunu e, ve maskeleme ile ilgili ne, renk tespiti içeren basit bir örnek yapacağız arkadaşlar. Import C V iki diyorum. E, ardından import numpy as N P diyorum. İki tane kütüphane lazım bize. Bunları çağırdık. Aa, yazamadım. Cap değişkeni oluşturuyorum her zamanki gibi C V iki dot video capture. Bir while true döngüsü kuracağım arkadaşlar. Bu while true döngüsünde red virgül frame eşittir cap dot read diyeceğim. Her frame'i okuyorum. Sonra eğer okunma yanlışsa bu döngüyü kır diyorum. Yanlış değilse devam et. Bu aslında bir kontrol bloğu şeklinde algılanabilir. Burada arkadaşlar biz görüntümüzü önce H S V formatına çeviriyoruz. C V iki dot convert color frame diyeceğim. Ardından C V iki dot color B G R to H S V. Sonra arkadaşlar iki tane değer belirleyeceğim. Elimde mavi bir kart var. Ve bu kartı diğer, e, ve bu kartı aslında, e, diğer bölgelerden ayırmak için bir yazılım yazacağım. Bu yazacağımız yazılımda arkadaşlar bizim lower ve upper değerlerimiz var. H S V formatını seçmemin nedeni de bu zaten arkadaşlar. H S V dediğimiz şey Hue, Saturation ve Value'dan oluşan üç kanallı bir renk formatı. Hue dediğimiz şey bunun aslında değeri, Saturation dediğimiz şey doygunluğu, Value dediğimiz şey de parlaklığı. Aslında B G R formattan buna geçiyoruz. Bu, bu formatta biz maskeleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden H S V formata geçtik. Bu değerleri bir array formatında vereceğim. NumPy array formatında. Bunu arkadaşlar tamamen denenmiş değerler bunlar. Lower blue ve upper blue. Bunu herhangi bir kaynaktan, OpenCV dokümantasyonundan işte bunun alt ve üst değerlerini bulabilirsiniz. Mesela siz kırmızıyı tespit etmek istiyorsunuz ya da yeşili tespit etmek istiyorsanız o değerlerin, yani onlar için e, internete yazarsanız göreceksiniz arkadaşlar değerlerini. Bunun e, H S V formatında alt ve üst değerleri şunlar. Ben bu değerleri, yani bu aralıkta bulunan değerleri e, benim görüntümün diğer piksellerinden ayırmak için, bu aralıkta bulunan pikselleri diğer aralıkta bulunan piksellerden ayırmak için aslında bir maskeleme işlemi uyguluyorum. Maskeleme dediğimiz şey bu aslında arkadaşlar.
Burada ben blue mask denen bir parametre oluşturacağım. Bir değişken. C V iki dot inrange dediğimde maskeleme yapıyor aslında. Şu şekilde. H S V frame'imi vereceğim arkadaşlar. Lower ve upper blue değerlerimi veriyorum içeri. Ardından blue detected frame diye bir değişken oluşturuyorum. Hatta şuna H S V frame diyelim. Hani direkt renk değeri kanal olarak algılanmasın. Direkt frame'in kendisi olarak algılansın. Pardon arkadaşlar. Şu şekilde geleceğim. Bir bitwise operatörü kullanacağım. C V iki dot bitwise and, and diyeceğim. Bu bitwise and ne yapıyor arkadaşlar? Şuraya iki defa frame'i alıyor. Default olarak içine aldığı değer bu. Maskeleme olarak da blue maske alıyor. Burada ne yaptık arkadaşlar? Burada biz önce H S V formatına çevirdik görüntümüzü. Ardından e, lower ve upper blue olmak üzere iki tane değişken belirledik. Burada en düşük e, mavi için en düşük değerler, mavi için en yüksek değerler olmak üzere iki tane değişken ve ayrı ayrı NumPy array'leri oluşturduk. Sonra geldim, dedim ki H S V frame'im üzerinde lower ve upper blue'yu sana veriyorum ve bunlardan bana bir maske gönder. İşte maskeleme dediğim işlem bu aslında. Sonra gel frame'i al, frame'imi al. Maskeleme olarak da şu oluşturduğum blue mask'i al ve bana buradan e, bir maskelenmiş görüntü ver aslında. Maskelenmiş işte blue detected frame, e, mavi tespit edilmiş bir frame ver. Bunu da ben tabii ki de görselleştireceğim arkadaşlar. C V iki dot imshow diyeceğim. Original frame diyeceğim. Bu benim frame'im. C V iki dot imshow tekrar diyeceğim. Pardon. İki yazmayı unuttuk. Ee, burada da mavi renk tespiti diye bir e, aslında bize gelen arayüze mavi renk tespiti arayüzü diyebiliriz. Oraya istediğiniz değişkeni yazabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor. Sadece şurada hangisini göstereceğimizi seçmemiz çok önemli.
Basit bir e, if bloğu yazacağız yine burada her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, burada e, her frame'imiz on milisaniye akıyor ve Q tuşuna bastığımızda kapanıyor. Bu sürekli yazdığımız basit bir yapı zaten. E, while döngüsünden çıktıktan sonra da captive release dediğimiz zaman burada önce serbest bırakıyor, ardından bütün pencereleri yıkıyor. Bu aslında temel yapımızdı bizim OpenCV'deki. Şöyle çalıştıralım hızlıca. Evet arkadaşlar, burada sağda beni görüyorsunuz. Solda da mavi tespit eden kısımları. Elimde Yıldız Teknik Üniversitesi kartı var arkadaşlar. Bu kart mavi. Şu şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ayırt etti. Evet arkadaşlar. Böyle ön yüzünü de göstereyim. Şöyle bir görüntü alalım. Arkadaşlar, burada yaptığımız şeyi ben tekrar açıklamak istiyorum. Çünkü gerçekten önemli. Burada arkadaşlar biz maskeleme yapmak için H S V formatına çeviriyoruz. Sonra bunun lower ve upper değerlerini giriyoruz. Bir e, blue maskesi oluşturmam lazım. Yani buraya verilecek bir maske oluşturmam lazım. Bu maskede upper lower blue kullanacağım. H S V frame'im üzerine şu iki değeri kullanarak bir maske oluşturacağım. Ve bu maskeyi getireceğim. Bu frame üzerine uygulayacağım. Uyguladıktan sonra Blue Detected Frame e, karşıma çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şurada da e, gördüğünüz gibi oluşturulan maskeyi solda görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle tutacağım. Şu gerçekten sevdim şunu. Bir görüntü alayım. Evet arkadaşlar, şunu tuttuğum zaman, şunu da kapatayım. Şunu tuttuğum zaman şurada maske, yani maskelenmiş görüntü görüyorsunuz. Bu görüntü ne yapıyor aslında? Bu görüntü geliyor şuraya. Şöyle kapatayım şurayı. Sadece cisimleri görün.
Şurada geliyor. E, maskelenmiş bir görüntü oluşturuyor. Bakın arkadaşlar. Hani mavi tespit edilen yerler aslında mavi olarak gören, tabii kameranın çözünürlüğü kötü olduğu için şurada bazı noktaları mavi diye algılıyor ama kesinlikle çözünürlüğü kötü ondan dolayı. Yoksa çok güzel bir şekilde algılayacaktır arkadaşlar. Hele ki yüksek çözünürlüklü bir kamera ise çok iyi algılayacaktır. Şurada beyaz kısımları gösteriyor. Ve burada bir bitwise operatörü uyguluyor. Bitwise operatörü ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor bitwise operatörü. Frame'imi alıyor. Şu orijinal frame. Sonra bu maskelenmiş görüntüyü alıyor. Diyor ki e, bana oluşturduğum maskeyi ver diyor. Ben orijinal görüntümle bunu karşılaştıracağım ve AND operatörü uygulayacağım. AND operatörü neydi? Mantıkta biz ne gördük? Ve operatöründe bir ve bir gelirse sıfır olur. Diğer bir pardon bir ve bir gelirse bir olur. Diğer durumların hepsi sıfır olur. Bu şekilde geliyor. bir ve bir olanların yerinin her tarafını bir diyor. Yani şuralara bir diyor. Geri kalan kısmına sıfır diyor ve geri kalan kısmı komple siyah yapıyor. Ee, sadece şu iki görüntüden e, aldığı noktaları alıyor. Şu, şu görüntüyü orijinal frame'i alıyor. Oluşturduğu blue mask'i alıyor. Şuradan tespit edilen noktaları görüyor. Ve bir bitwise operatörü uyguladıktan sonra bize şöyle bir görüntü döndürüyor ve çok güzel bir şekilde e, tespit edilen kısım öne çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu şekilde detaylıca bu videomuzda açıklamış olduk. Geçen dersimizde ne yapmıştık? Şöyle geliyorum. Bir trackbar oluşturmayı görmüştük arkadaşlar. Şöyle. Ee, evet arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi ben size yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama birkaç şey açıklamak istiyorum öncelikle. Bu eğitim serisinde. Arkadaşlar biz böyle bütün OpenCV, bütün metotları inanın öğrenmeye kalksak, hani benim bile bilmediğim çok fazla var. Hani gerçekten çok zamanımızı alır, çok zamanımızı alır, bizi çok yorar. Hani bunun yanı, bunun yani bu şekilde değil de temel olarak OpenCV'nin neye işe yaradığı, temel işlemleri hızlı bir şekilde öğrensek, tekrar etsek, bundan sonra bazı yapay zeka uygulamalarını bilgisayarlı görüyor anlamaya çalışsak, sonra birkaç tane proje yapsak ve projeler yaparken şu e, derin, detay olan e, görüntü işleme tekniklerini bunları yaparken öğrensek daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden sade, e, güzel, e, sadece böyle sizi şuradaki metotlara boğalım, işte şunlardan boğalım değil de bu metotları kullanarak biz neler yapabiliriz şeklinde bir eğitim serisi oluşturmayı düşündüm. E, geçen videomuzda trackbar oluşturduk. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. E, burada güzel bir şekilde seçebiliyorsunuz threshold değerlerinizi. Sadece threshold değerlerinizi değil arkadaşlar. Aslında şunu buraya da uygulayabiliriz. Mesela isterseniz yapalım.
Şurada şunları alalım. Evet. Hani şu videoları birlikte çektiğim için aslında çok güzel oldu birlikte çekmem. Şurada ben diyeceğim ki lower blue, hayır pardon, ee, H S B formatı lower H, lower S ve lower V diyeceğim arkadaşlar. Evet, nothing fonksiyonunu silmişiz yanlışlıkla. Şunu gelelim şuraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar, hani içime sinmiyor şöyle basit anlatıp geçince. Biraz daha güzel bir proje oluşturalım diyorum. Ee, bu video biraz uzayacak ama olsun. Olsun. Şöyle bir video çekmek istiyorum. Çünkü trackbar'la bu iki işlemi birleştirmemiz lazım. Ya da diğer videoda mı yapsak ya? Şöyle bir düşündüm de. Evet evet. Diğer videoda yapmamız daha mantıklı olur. Şöyle geri alayım şunları. Evet. Hemen hızlı bir şekilde o videoyu da çekmeyi düşünüyorum şimdi. Evet. Çok fazla geri aldım. Bu sefer de. Evet, tamam, bu şekilde arkadaşlar. Şurada maskeleme yaptık. Şurada trackbar oluşturduk. Diğer dersimizde ise e, trackbar'la bir maskeleme işlemi yapalım. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.